Esselamu Aleyküm kıymetli dinleyenlerim. Bugün sizlere Hz. Eyyub Aleyhisselam'ın duasından bahsedeceğim. Hz. Eyyub Aleyhisselam Şam civarında yaşamıştır. Kendisine az sayıda kişi iman etmiştir. Dedesi Hz. İshak'ın duası bereketiyle Allahu Teala kendisine çok mal, mülk ve evlat vermiştir. Hizmetçileri, tarlaları ve hayvanları çok boldu. Fakir, yetim ve dullara çok yardım eder, sofrasında fakir bulundurmadıkça yemek yemez, Allah'ın kendisine verdiği nimetleri misafirlere ikram etmeyi ziyadesiyle severdi. Ömrünün başlangıcında zengin, ortasında fakir ve gariptir, sonunda ise şükür ve darbı mesel haline gelen sabrının neticesinde tekrar ihsana kavuşmuştur. Cenab-ı Hak onun sabırdaki tahammülünü şu şekilde sena eder. Gerçekten biz Eyyub'u sabırlı, rıza halinde bir kul bulmuştuk. O ne iyi kuldu. Daima Allah'a yönelirdi. Sad 44. Eyüp Aleyhisselam'ın mal mülk zenginliği, evlatları ve nail olduğu bütün nimetler imtihanı ilahi olarak birer birer elinden alındı. Ardından ağır bir hastalığa duçar oldu. Ancak Hakk'a tevekkül ve teslimiyeti ile bedenine, malına ve evladına gelen musibetlere karşı büyük bir sabır göstererek ilahi takdire razı oldu. Eyüp Aleyhisselam'ın imtihanı peygamberlik devresine aittir. Başına gelen her türlü musibet imtihanına melun şeytan sebep kılınmıştır. Ondaki fazileti hazmedemeyen iblis, insan kılığına girerek halk arasında bu kadar nimet ve bolluk içinde kulluk yapmak kolaydır. Eyyub'u bir de darlık ve bela anında iken görmeli diyor ve devamlı olarak onun itibarını zedelemek istiyor. Bunun üzerine Allahu Teala Eyüp Aleyhisselam'ın kendisine olan tevekkül ve teslimiyetini izhar etmek için bu sevgili peygamberine çeşitli musibetler verdi. Allahu Teala Eyüp Aleyhisselam'a son olarak Kur'an-ı Kerim'de ismi belirtilmeyen bir hastalık verdi. Hastalığı o derece arttı ki hiç kimse yanına uğramaz oldu. Yalnız şefkat timsali hanımı Rahime Hatun eşsiz bir sadakat ve vefa örneği sergileyerek onun hizmetine devam etti. El işi yaparak maişet teminine çalıştı. Her türlü hizmeti severek ifa etti.
Eyüp Aleyhisselam bu hastalığında da halinden şikayetçi olmadı. Rabbine sığınarak sabretti. Hamdü senasına devam etti. Nebevi bir edep göstererek hastalık ve yorgunluğunu şeytana izafe etti. Bu hal ayeti kerimede şöyle bildirilmektedir. Resulüm, kulumuz Eyyub'u da an. O Rabbine, doğrusu şeytan bana bir yorgunluk ve eziyet verdi diye seslenmişti. Çünkü şeytan Eyüp Aleyhisselam'ın güzel haline haset edip kendisine musallat olmak istemişti. Fakat Eyüp Aleyhisselam her şeyin Allah'tan olduğunu idraki, tevekkülü ve teslimiyeti içindeydi. Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığı gün geçtikçe şiddetlendi. Bu durum onun peygamberlik vazifesini yapmasına mani olmaya başladı. O da yüce dergaha ellerini açtı ve "Bana gerçekten hastalık isabet etti. Sen merhametlerin en merhametlisisin" diyerek ilahi merhametin kendisi üzerine tecelli edip şifa bulması için kalben Cenab-ı Hakk'a yöneldi. Evet kıymetli dinleyenlerim, şimdi ise Eyüp Aleyhisselam'ın duasının fazileti ve okunmasına geçelim. Eyüp Aleyhisselam duasını okumanın bazı faziletleri ise şöyledir. Hastalıklardan kurtulup şifa bulmak, üst üste gelen imtihanlardan selamete çıkabilmek ve sıkıntıların son bulması diyebiliriz. Eyüp Aleyhisselam duasının okunuşu ise şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi enni messeniye vurru ve ente erhamur rahimin. Eyüp Aleyhisselam duasının anlamı ise şöyledir. Ya Rabbi, zarar bana dokundu. Sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Bana da merhamet eyle ya Rabbi. Evet kıymetli dinleyenlerim, Eyüp Aleyhisselam duasını okuyarak hastalıklarımıza şifa ve dertlerimize deva bulabiliriz. Başımıza gelen musibet ve imtihanların son bulmasını Yüce Allah'tan bu şekilde isteyebiliriz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olarak ve videomu paylaşarak daha fazla kişinin bu duayı okumasına sebep olabilir ve siz de sevaba ortak olabilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.